Mikrofon sizde, neler söylemek istersiniz?
Barış dolu bir Türkiye istiyoruz yani. Barış dolu bir Türkiye istiyorum.
Peki başka kendi açınızdan neler istiyorsunuz?
Kendi adıma iş dolu, bereketli bir yıl geçmesini istiyoruz yani.
Ya öncelikle benim de demek istediğim yani barış, huzur.
Samsun'umuzun merkezinde bulunmakta olan AVM'nin çöplüğü, caminin yanında. Buradaki problem çözülmesini istiyoruz bir defa. Oysa bu trafik problemi var. Bu esnaflara müşteri gelip gidemiyor. Burası böyle kapanıyor. Burada çözümü, bu 6 aydır çözülmesi gereken olay. Bu da bir sene çözülmesi olan gereken olay. Bunu.
Bugün Samsun'a geldim gezmek için. Havaları soğuk olduğundan dolayı inanır mısın bir tadını alamadım Samsun'un. Ama Samsun'un havası güzel olsaydı güzel güzel gezerdik. Samsun'u sevdiğimizi de herkes bilir yani. Herkes de biliyor zaten Samsun'un güzel olduğunu. Tarihi bir yer. Özgeçmişleri var.
Teşekkür ederim. Bizler esnaf olarak büyük AVM'lerin şu anda mevcut şehir içerisinde çok fazla derecede olmasından dolayı şikayetçiyiz. Böyle bir sorunumuz var işlerimizle ilgili. Onun dışında başka bir sıkıntımız yok. Büyük mağazaların altında eziliyoruz.